Selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Cumartesi yani bu bölümde Solo Survivor oynuyoruz. Oyuna geçmeden önce size avantajlarımı ve neler yapacağımı anlatacağım ve hızlı bir şekilde oyuna geçeceğiz. İlk olarak arkadaşlar avantajlarımıza bakalım. Lori'nin avantajı var bir başına. Bu ölen her bir kurban için nişan kazanıyoruz arkadaşlar. Herkes öldüğünde son kurban kaldığımda jeneratörü tamir ederken %75 hız kazanıyorum ve çıkış kapısını açarken %50 daha hızlıyım. Bu son özelliği bizim için çok kritik. Yani herkes öldüğü zaman çok hızlı bir şekilde kapıyı açıyoruz. Zaten isminden de anlayacağınız üzere bir başına. Tek başımıza kaldığımızda hızlı bir şekilde kapak yerine kapıya gideceğiz. Gerçekten soloda iş yapıyor bu avantaj. İkinci avantajımız kum torbası. Katil bizi kancaya asıyor. Kurtulduktan sonra aktif olan bir avantaj. Yaralandığımızda arkadaşlar, yaralıysak basıyorsunuz yetenek tuşuna. Sizi bir hamle ileri atıyor. Tam zamanlamasını tutturduğunuz anda katilin vuruşu boşa gidiyor. Size vuruyor ama yere düşmüyorsunuz. Derin yara etkisindesiniz. Bunu tabii ki kullanmamız için bir defa kancaya asılmamız gerekiyor. Yani toplamda bunu iki defa kullanıyoruz. Çok güzel bir avantaj. Özellikle çıkışta bazen hayat kurtarıyor. Eğer çalıştırılabilirse bence en kuvvetli avantaj. Özellikle düşük pingde Survivor'lar bunu inanılmaz atıyor. Anlık tepkiyle kullanıyorlar. 20-30 pingde çok güzel oluyor. Üçüncü avantajımız yıkılmaz. Oyunda bir defaya mahsus arkadaşlar. Kimseye ihtiyacımız olmadan kendimizi yerden kaldırıyoruz. Katil slug yaparsa diye ve kendimizi can çekişme durumunda %35 daha hızlı toparlıyoruz. Bir kere bizi bu kurtaracak. Slug yersek. Solo'da yine çok güzel gidiyor. Yani takımda da gidiyor tabii ki. Solo'da çok güzel giden bir avantaj. Dördüncü avantajımız da demir irade. Bu arkadaşlar yaralandığımızda ses çıkarmamamızı sağlıyor. Tabii ki tükenmiş olmamamız gerekiyor. Yani kum torbası kullanmadan çalışıyor bu. Kum torbasını kullandığımızda yaralı bile olsak demir irade çalışmayacak. Çünkü bizi tüketiyor. Bunu şu yüzden aldım. Yaralı devam edeceğim. Elime de flash aldım. Belki böyle bir flash save yapabiliriz. Birilerini kurtarabiliriz. Bir de demir irade gerçekten çok OP bir avantaj. Hala çok güçlü. Özellikle kum torbası çok güzel gidiyor. Katili atlatabiliyorsunuz. Hani kan izlerinden de buluyor tabii ki katil sizi ama işini yapıyor. Gerçekten sizi saklıyor. Kuvvetli bir avantaj. Avantajlarımız böyle soloya yönelik yaptım. Canavli almadım. Bu da demek oluyor ki tünel yiyeceğiz gibi duruyor ama deneyeceğiz şansımızı. Bakalım uzun süreden sonra solo Survivor deneyimimiz nasıl olacak? Hemen oyunumuza geçelim. Nemesis miydi o? Allah. Vuramazsın ki. Daha birinci seviyede yetişmez.
Aa. <laughs> Klozeti görüyor ya, şey klozeti böyle. Skin falan yok. Hemen diyor ben bunu bir yakalarım. Bu bambişkodur. Hemen ben bunu bir halledeyim. Ulan yine geldi ha. Allah. Adama vurmuş şu an, serseriye bak. Ah be. Enti diyelim. Oo, az daha vuruyordu biliyor musun? Eyvah yapıştırdı. Neyse ben buradan gidiyorum. Çok sıkıntı şu an burası. Allah. Eyvah zombi var burada ya. Sıkıştık galiba burada. Hops. Allah. Çıkmaz sokağa geldik. Çıkmaz sokağa geldik ya. İşte bu yüzden fırsat penceresi. Ya bende canavli de yok ya. Şimdi çıkardım ya. İnşallah bizi tünellemez. Tüneller mi ya? Neyse tünellemedi. Güzel. Güzel güzel güzel. <clears throat> Aslında buradan Mr. Camp Tünel adamın nickini gördüm ya. <laughs> Nasıl çok komik. Buradan kaybetmememiz lazım ya. Adam bizde 30-40 saniye falan oyalandı. Aslında bayağı vakit kaybetti. Şu 4 numarayı elemezse kazanırız. Ama muhtemelen o 4 numarayı eleyecek. Elimden geleni yapıyorum. Kimse jeneratör yapmıyor mu gerçekten ya? Arkadaşlar. İşte bu yüzden solo değil.
İşte bu yüzden SVF. Kimse gen yapmıyor ya. Çok vakit kaybetti aslında katil. Zaten onu tünelledi. Onu tünellemezse kaybedecek. Ah be, astı mı? Astı, lanet olsun. Çok kötü oldu. Güzel. Da bunu yapamayacağız ya. Aa, asamadı. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika oldu abi. Harika oldu bu arada. Peki bir tane de flash save geldi mi bir anda? Bir anda. <laughs> Gelemedi bir anda. <laughs> Gördü beni yalnız. <laughs> Arkasını dönüp aldı. Komikti komikti. Bunu alabilecek miyiz? Kurtarabilecek miyiz? 3 kişi. 2 kişi. Kurtarabilir miyiz? Zor gibi gözüküyor da deneyelim. 2'ye girdi mi? Girdi girdi. 2 her türlü girdi. Sen git, ben ona bir flash deneyeyim. Peki bir anda buradan bir flash geldi mi? Abi baksana, sanki görüyor benim burada olduğumu da öyle alıyor ha. Asamadım lan. Şey yapamadım yani. Bloklayamadım serseriyi. Aa, attı kendini. Bir saniye. Kendini kancına attı lan. Oy, sen şaka yapıyorsun ya. Aa. Kendini kancına attı. Abi adam hard tünelle bir kill alabildi. İnanılmaz. İnanılmaz abi. Adam hard tünelle bir kill alabildi ya. Bu katiller ne yesin abi? Mr. Camp tünel. Kurtuluşla kurtuldu, gördün mü? Peki bir anda geldi mi buraya?
Yapma bunu. Nasıl beni yavaşlattı öyle o? Topal etkisi mi kullandı? Bir şeyler yaptı. Lan. Abi. Yakaladı yakaladı yakaladı. Aa, vuramadı. Auto aim işte. Bu yüzden auto aim. Auto aim'den vuramadı, görüyor musun? Aynı benim başıma gelen şey abi. Bıraktı galiba. Orada Allah korudu. Gerçekten. Yapma be. İşte bu yüzden direnç. Abi bu nedir ya? Tünel günü mü bugün? Canavli alsam böyle gelmiyorsunuz ya. Ayıptır yani. Gerçekten. Canavli alınca böyle gelmiyorlar. Şimdi böyle geliyorlar. Abi bir cash flow'a geliyor, bir bana geliyor. Anlamadım ki. Hiç respect atmadı ya. Aa, buradaki palet kırılmış ya. Çok kötü oldu. Ben her türlü vurur ya. Kaçarlar mı? Kaçabilirler ya. İki can kalmış. Bir tanesi daha ilerlemişti bayağı. Oyun başlamış arkadaşlar. Hiç de söylemiyorsunuz ya. Gerçekten hiç de söylemiyorsunuz. Oyun başlamış arkadaşlar. Eyvah, öldük galiba. Lanet olsun ya. Geldim flash save. Sana helal olsun lan. Trakyalı. Harbi sana helal olsun.
<laughs> Ona kızdı, ona kızdı bu arada. Flash at. Oo, yavaşladı da. Şöyle yapalım da bize dönmesin bir anda. Harbi helal olsun. Çok güzel kurtardı abi. Çok ince noktadan attı. Eyvah eyvah eyvah. Peki bir anda buraya geldi mi? Bana gelmedi. Beni niye istemiyor onu anlamadım. Kurtardı. Güzel arkadaşım şuradan bir çıkar mısınız? Şuradaki jeneratörü bitireceğim ya lütfen. Allah Allah. Bana gelecekti galiba oradan. Neyse devam edelim. Onlar dönüyor orada. Bu takım iyi ya. Bu takım iş yapıyor abi. Biliyor bu takım işi. Eyvah eyvah. Abi nasıl vurdun ya? Gerçekten helal olsun. Fazla şımarmayalım yatarız vallahi. Çok fazla şımarmamak lazım. Ne kadar çirkin bir kozmetik giymişsin ya. Hiç o elbisenin üstüne o kazak giydirir mi gerçekten ya? Kemal Doğulu görse var ya sana saldırır ha, catfight yaparsınız. Harika harika harika. Oy ne kum torbasıydı be. İnsta attım ha. Güzel güzel güzel. Beni nasıl gördü o bu arada? Demirrade vardı bende. Nasıl böyle kokumu aldı? Helal olsun. Ulan bana niye geliyorsun? Adam kapıyı açıyor. Manyak Fadime. Arkadaşlar bir şey, bir yardım bir şey olabilir mi? Peki geldim bir anda palet save. Bir şey save. Neyse. Bu hızlı mı taşıyor? Galiba biraz.
Oğlum. Adam Barış öldü Barış. Peki bir anda buraya geldi mi uçarak? Kum torbası bir anda. İşte bu yüzden kum torbası. Abi Barış öldü. Yapacak bir şey yok kardeşim ya. Herkes prestijli zombi mi? Sen şaka yapıyorsun ya. Takım çok iyiydi abi. Team Diff. Eydan'ın saçlarını beyazlamış ya. Gölgeden mi öyle gözüküyor? Yaşlanmış Eydan. Ay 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 huşkaro. Yeni parça bir tane. Olaylar bize bir şey olmazlar. Kum torbası iki tane. Barış baksana şey bile kullanmamış. Fix your net like red. Aha disatta gitti Kina'ya. Lakçı teyze diyor. Ebediyen dolaşık varmış. Bu bizi nasıl görebildi ya arkadaşlar? Fantastik bir boyut yapmış zaten. K-Brock boy. <laughs> Abi kızdı ya. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Biraz şanslıydık. Çoğu zaman çok maç oynadım. Birçoğunu da kaybettik tabii ki. Solo tecrübesi. Solo gerçekten zor arkadaşlar. Çünkü hep aynı senaryo. Katiller sürekli bir kişiyi çıkarıyor oyundan. Tüneli. Yani oynadığım oyunun hepsi böyleydi. %80'i bu şekildeydi. Yani güzel maçları yükledim sizler için. Umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Çok büyük ihtimalle yarın yani pazar günü de bir DBD videosu gelecek. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hoşunuza gittiyse abone olun ve yorum yazın. Bu şekilde bana çok destek vermiş oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim hepinize. Başka bölümlerde görüşmek üzere yani yarın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.